Emekliler için Nisan ayı müthiş başlıyor. on bin, on iki bin, on beş bin, on yedi bin beş yüz Türk Lirası ek ödeme kıyağı onaylandı. Emekliye Nisan ayı müjdesi tez geldi. Ek ödeme fırsatları açıklandı. Ay başından itibaren Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine on bin, on iki bin, on beş bin, on yedi bin beş yüz Türk Lirası ek ödeme yatacak. Emeklilere müjde var. Nisan ayının hemen başında ek ödemeler artıyor. dört A A B dört C emeklisi için ay başında güncelleme geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı üzerine emekliye maaşa ek ödemeler artıyor. S G K'da az önce bir açıklama yaptı. bir Nisan otuz Nisan arası emeklinin I B A N numarasına yatacak yeni ödemeler netleşti. Maaş aralığına göre verilecek olan miktarlar on bin, on iki bin, on beş bin, on yedi bin beş yüz T L'ye kadar yükseldi. Üstelik tüm emekliler alabiliyor. Eski ya da yeni emekli olmak fark etmiyor. Tek yapmanız gereken başvuru yapmak. üç iş günü içinde ödemenizi alabilirsiniz. İşte emekliye özel ek ödemeler ve miktarları. Emeklilere müjdeli haber, yeni promosyon miktarları açıklandı. Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, emekli maaşları ve promosyon ödemelerinde önemli bir artışa imza attı. Resmi açıklamaya göre, emeklilere yönelik banka promosyonları sekiz bin ile on iki bin lira arasında güncellendi. Ölüm aylığı alan hak sahipleri için ise bu miktar beş bin lira olarak belirlendi. İlgili bankalara yapılacak başvurular ile emekliler ve hak sahipleri bu promosyonlardan yararlanabilecek. Bankaların güncel promosyon ödemeleri. S G K on dokuz banka ile imzalanan protokolle emeklilere sekiz bin ila on iki bin lira arasında değişen promosyon ödemeleri yapılacağını duyurdu. Ölüm aylığı alan hak sahipleri için ise beş bin lira promosyon ödemesi belirlendi. Emeklilerin ve hak sahiplerinin bankalara başvuruda bulunmaları gerekmekte. Akbank'tan rekor promosyon. Akbank, yirmi sekiz Mart otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihleri arasında emekli maaşını bankaya taşıyan emeklilere on beş bin liraya kadar promosyon ödemesi yapacağını açıkladı. Maaş aralıklarına göre değişen bu promosyonlar, emekliler için büyük bir fırsat sunuyor. Ayrıca Akbank'ta iki bin beş yüz T L'de çift para hediyesi var. Emekliler, maaş taşımanın yanında kredi kartı da kullanırsa Akbank iki bin beş yüz T L'de hediye veriyor. Böylece Akbank'ın toplam promosyonu on yedi bin beş yüz Türk Lirası oluyor. Promosyon başvuru süreci.
Emekli ve hak sahipleri, promosyon ödemelerinden yararlanabilmek için ilgili bankalara başvuruda bulunabilir. E-Devlet üzerinden veya banka şubeleri aracılığıyla yapılan başvurularla, promosyonlar kolayca alınabiliyor. Promosyon ödemeleri ne zaman? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, promosyon ödemelerinin yirmi sekiz Mart'tan itibaren hesaplara yatırılacağını bildirdi. Bakan Işıkhan, diğer bankalarla da promosyon ödemelerinde artış sağlanması yönünde çalışmaların sürdüğünü ifade etti. Detaylar ve iletişim bilgileri. Detaylı bilgi ve başvuru için Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank'ın çağrı merkezleri ile iletişime geçilebilir. Emekliler, bu yeni promosyon miktarları ile maaşlarını daha yüksek tutarlarda taşıyarak ekonomik faydalar sağlayabilecek.